Şimdi bu programın, yani ders programın 3 tane dönemi var. Yani hedef şurada gördüğünüz gibi 3 tane, bak Akdeniz mutfağı var burada görüyorsunuz. Bunlar Akdeniz piramidi. O Akdeniz piramidine göre 3 öğün yemek yiyorsunuz ve her öğün yemek arasında 4-6 saat mesafe bırakıyorsunuz. Yani asıl istenen o. Yani 3 öğün her 5 saatte bir ortalama yiyeceksiniz. Bunu yaptığınız zaman güzel bir düzen oluyor, güzel bir ayar oluyor ve bundan dolayı da kilo almak mümkün değil. Yani çok güzel bir düzen. Biz neyi biliyoruz, neyi duyduk? Az az ye, sık sık ye. Değil mi? Yalnız biz işte az az yiyip de, yani az az sık sık yemediğimize göre ne yapıyoruz biz az az yememiz gerektiği yerde? Biz 5 defa az az yiyeceğimiz yerde 2 defa çok yiyoruz, 3 defa az yiyoruz. O zaman sanki 7-8 defa az yemiş gibi oluyor. Yani burada bakın az az yeme tavsiye ediliyor ama az az yeseniz bile burada gördüğünüz gibi şekeriniz yükseliyor. Bakın şurada. Yani bakın şöyle ben gösteriyorum. Şimdi burada yediğiniz zaman şeker yükseliyor. İnsülin salgısı geliyor. 2 saat sonra normale dönüyor. Yine yükseliyor. Tamam mı? Yani şöyle, sizin bir şey yediğiniz zaman şekeriniz yükseliyor. Ondan sonra şekeri dengeleyen hormon, insülin hormonu üretiyor vücut. Onu şey yapması için üretiyor. Siz 2 saat sonra şekeriniz normal değere düşmesi lazım. Normal değere düşüyor. Zaten düşmese şeker hastasısınız. Yani 2 saat sonra daha düşer düşmez acıkma geliyor. Ondan sonra bir daha yiyorsunuz. Bir de o yediğinizde dediğim gibi az da kalmıyorsa bu defa o insülin salgısının hep yüksek gitmesinden dolayı, yani gidişatı hep yüksekte olmasından dolayı vücut kilo yapıyor. Yani kilo alıyorsunuz. Kilo almanın nedeni. Anlatabildim. Onun için biz 3 öğün diyoruz. Şimdi birinci dönemde hazırlık yapılıyor. Bu mamul 2 gün sürüyor hazırlığı. O 2 günde sizin vücut enerji deponuz, vücuttaki enerji de boşaltılıyor. Boşaltıldıktan sonra vücuttaki enerji boşaltıldıktan sonra ne yapacak enerjisiz? Yağ deposundan harcamaya başlıyor.
Buradaki gördüğünüz gibi 5 defa start diye bir mamul o. Onu tek kullanıyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorsunuz. Orada enerji deposu vücutta, yani karbonhidrat deposu dediğimiz glikojen deposu boşalıyor. 2 günde. Bir hazırlık yapıyorsunuz. Detoks da oluyor bir yandan. Ya. Şimdi bunu yaptınız. Ondan sonra bir öğün yiyorsunuz. Bir öğün yiyorsunuz. İki öğün yerine de bir devam ürünü kullanıyorsunuz. Yani bir öğün yiyorsunuz Akdeniz mutfağına göre. Mesela o öğün yemenizi ama akşama da çevirebilirsiniz. Yani sabah değilse akşam, akşam değilse öğlen. Ama günde 2 kez muhakkak ürünü kullanmanız lazım. Günde 2 kez kullandığınız zaman, bir kez yediğiniz zaman ortalama haftada 1, 1,5, 2 litre yağ eriyor. Çünkü siz enerji harcamanızı yağ deposundan harcatıyorsunuz. Şimdi hedefiniz 20 kilo vermek. 20 kilo verene kadar 17 kilosunu verdikten sonra 3. döneme geçiyoruz. 3. dönem nedir? 2 öğün yemeye başlıyorsunuz. Son kez ürünü alıyorsunuz. Tamam mı? Yani burada ne oluyor? Siz 2 öğün yiyorsunuz. Son kez ürünü kullanıyorsunuz. Son 3 kilonuzu o şekilde veriyorsunuz. Bunu da yaptınız. Bu da bitti. Son 3 kiloyu da verdiniz. O zaman hiç ürün kullanmıyorsunuz. Hedefe ulaşmış oluyoruz. 3 öğün yemeye alışmış oluyoruz. O zaman ne biz baştan sona kadar yaptık mı? Neyi başardık? Bir, mesafeli yemeği öğrendik. 1, 2 değil, 3, 4 değil, 5 değil, 3 öğün yemeği öğrendik. Mesafeli yemeği öğrendik. Mide küçüldü, metabolizma rahatladı. Ve ondan dolayı da bu ayardan dolayı geri kilo almıyorsunuz. Var mı peki böyle yapan? Dediğim gibi şu anda milyonu aştı. Düzen, bu ayar düzen kaldığı müddetçe kilo almıyorsunuz. Bizim mesela kaç kişi 2 sene, 3 sene gram almıyor. Hatta 1-2 kilo veriyor bile. Ve ayarı bozar bozmaz tabii ki alacak. Mesela biz şimdi bu odayı burayı 22 dereceye ayarladığımız zaman 22 dereceye ayarladığımız zaman klimayı kapattığımız an bu defa derece yükselir. 25-28 derece olur, sıcak olur. Doğru mu? Yani bu demek oluyor ki klimayı biz dokunmayacağız. Yani bizim bu öğrendiğimiz düzeni devam süreceğiz. Bu düzeni bozduğumuz an hemen eski halimize dönersek haliyle kilo alacağız.
Yani bu bizim buradaki kısa ve net 4 dönemlik gidişat. Bir hazırlık oluyor. Bu hazırlık 2 gün sürüyor. Hiç yapamayan bir gün yapıyor. Ondan sonra kilo verme dönemi 2 defa öğün yerine mamul alıyor. Bir defa yiyor. Ondan sonra 2 defa yemeye başlıyor. Son kez kullanıyor. Ve en sonunda hiç kullanmıyor. Sadece o yeni öğrenmiş olduğu düzeni uyguluyor. 20 kilo vermek isteyen birisi başlıyor startla. Startı 2 gün yaparsa 2 kilosu 2 günde gidiyor. Yani sonra 14 gün sonra, yani 14 gün sonra ortalama, yani bunu 2 gün yaptıktan sonra 3. gün 2 defa alıyor, bir defa kullanıyor, 2 defa kullanıyor, bir defa yemek yiyor. Bunu 2 hafta yaptıktan sonra ne oluyor? 2 hafta kullandıktan sonra ortalama 5 ile 10 kilo arası veriyor ilk 2 haftada. Yani 10 kiloyu vereni de gördük. 3 kiloyu vereni de gördük. Ama ortalama 5-6 kilo veriyor ilk 2 haftada. İlk 2 haftada 5-6 kilo ortalama. Bunu verdikten sonra 2 haftada 3. 4. 5. haftada ortalama 1-1,5 kilo gidiyor. Yani ortalama 1,5 kilo veriyor. 1,5 kilo verdiği zaman ilk ayda hesaplayalım. İlk 2 haftada 5 kilo verse, ondan sonra 1,5 kilo verse ilk ayda 8 kilo gitmiş oluyor. Yani bu şaka masal espri değil. Bir de gayet sağlıklı, zaten sağlıklı olduğuna dair ölçüm var. Bu ölçümden takip ediliyor zaten. Ben size onu izah edeceğim şimdi. Öncelikle bu program 4 dönem işte yapılıyor. Ondan sonra da hedefe ulaşılıyor. Yani 20 kiloda kalacak olursak 8 kiloyu ilk ayda, ondan sonra 1,5 kilo verirse geriye ne kalıyor? 12 kilo. 12 kilo. 12'nin 9 kilosunu da 1,5 vererek 4 haftada da onu vermiş oluyor. 2 ayda 2 ayda 9'da, yani 2,5 ayda 20 kilosunu verir.